Ya bak böyle böyle.
<laughs> Bak amin diyoruz, tamam mı? Böyle amin böyle yapacağız, tamam mı?
Aldım öyle.
Akif günlük eğitimimize başladık.
Tamam mı?
Tamam.
Hoş geldiniz.
Günlük ben selamünaleyküm.
Yok günlük şeyimizi diyorum, eğitimimiz evet.
He. Ben gel.
Akif her gün böyle çocuklara öğretiyor.
Aynen gel buraya. Yanıma gel hadi.
Hadi gelin hadi söyleyin, ondan sonra dışarı çıkacağız çabuk.
Hadi gel. Olmaz orada olmaz. Hadi. Elini aç böyle.
Hah, aç Mimi, sen de dua ediyoruz.
Hadi.
Hah.
Bismillah.
Bismillah.
Subhaneke.
Paleke.
Elini hayır, ellerini aç oğlum.
Hadi bize.
Subhaneke.
Paleke.
Allahümme. Bak Azat nasıl yapmış bak.
Bak bırak.
Bak hadi duamızı yapalım gidiyoruz çabuk.
Bak bak dua yapacağız hadi gideceğiz hadi. O zaman
Çabuk duamızı yapın önce.
Hadi parka gideceğiz.
yapamazsın yapamazsın. Hadi.
Duvar yapalım parka gideceğiz.
Hadi. Hadi bismillah.
Burada bak.
Çocuk bak diyor.
Hadi sen orada dursana.
Ben orada durdum.
Tamam ellerini aç hadi.
Hadi ellerini aç o zaman.
Ellerini aç. Bismillah.
Bismillah.
Subhaneke.
Paleke.
Allahümme.
Allahümme.
Ve bihamdik.
Bihamdi.
Ve tebarek esmük.
Ve
Ve teala ceddük.
Ve
Ve la ile
Ve
Sen ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
gayruk.
Annem Zeyn'in ayakları Akif
Amin.
Amin.
gibi yapıyor ayakları var.
Amin.
Ha Akif gibi.
Yeah!
Öyle yapıyoruz. Amin.
Ha öyle aynısını.
Akif gibi yapmaya çalışıyor.
Amin. Allah kabul etsin.
Aferin size.
Allah zihin açıklığı versin.
Abi ya.
Zeyde, Zeyde, Zeyde böyle arasında böyle
Maşallah.
Bir sonra ben bileyim mi?
namaz gösteriyor.
He.
Gidiyor namazdan sonra gidiyor şey yapıyor.
Azat da yapıyor arada. Bir, bir, bir esiyor geliyor namazlı çıkartıyor.
Allah izin verirse şöyle tam yaşlarına geldim mi camiye.
Sizin burada ne güzel öyle imkanlar çok işte.
Aynen.
Biz ne yaparız biliyor musun? Yaz tatillerinde Azat'ı getiririz buraya. Mimi ile beraber camiye giderler.
He. Ben buna şöyle dokuz on yaştan, sekiz dokuz on yaşlarına geldim, şimdi yatılıya vereceğim.
He, öğrensinler, öğrensinler.
Yatılıya giderken Kur'an'ı bile öğrendiydim ben.
He.
Kur'an okuyordum yani böyle.
E zaten ne öğrendin? Orada öyle öğrenin. Sonra büyüdüler mi öğrenmiyorlar.
Eyvallah ama Allah affetsin unuttum yine ya.
İşte yok unutmuyor insan. Yine şimdi tazelemeye başlasan gene her şey hafızana geliyor.
Çabuk kavrarım, çabuk kavrarım aynen.
He. Öyle geri geliyor.
Ama yani hani nasip olmadı ya öyle diyelim.
He, öyle işte.
Hayırlısı olsun inşallah.
Şimdi çocuklar durmuyor ya. Bugün götüreceğiz onları e, şeye, neydi oranın, oyun parkına gidecekler.
Yazık biraz eğlensinler ya.
Sabahtan beri nasıl mutlular <laughs> yazık.
Bayağı eve kapalılar bu son zamanlar.
Durmuyorlar he.
Biz ne zaman çıkacağız?
Gidiyor şimdi çocuklar giydirir.
Giderken bir Spar nerede var burada?
Heh.
Hemen şurada.
Western Union'lı.
Postaneye gidiyor.
Yok, Sparların içinde de var ya makineler.
Ha, banka diyor Can, şu para demiyor, bankaya diyor.
Banka mı lazım?
Banka.
Western Union mu lazım?
Aslında ben kendi kontomda yapabilirim de.
Hani
Yo yo, Western Union hemen şurada.
Ha he o lazım.
Hemen şu hemen evin arası.
var mı orada, orada makine var mı yatırabileceğim?
Yok şubesi varmış, direkt içeri girip yatırıyor.
Niye kasada da yaparsın? He şube, Western Union şubesi var.
Tamam.
Evet arkadaşlar tekrardan <laughs> hoş geldiniz. Şöyle açılışı annemle yapayım.
Bir alıcı gibi şans.
Aslında açılışı Akif'i çekmiştik değil mi çocuklarla?
He he yaptım artık.
Annem şimdi evden çıkıyoruz. Arkadaşlar bugün çocukları şeye götürelim dedik. Oyun parkına. Çünkü günlerdir zaten hep onlara dedim sizi götüreceğim diye.
Bir de Azat da çok trip atıyor.
Oy. Aynen. Eğlensinler vallahi zaten iki dayı yeğen çok hareketliler.
Şeydi diye.
Bayağı bir. Ay ben sesim acısı hasta geliyor var ya.
Şöyle bu da Rümeysa'nın kızlar bana uydu ama tam şeyime uydu Rümeysa çantama falan.
Ha, aynen. Aynen. Kız her şeyi sen taşıyorsun hepsi.
Bu çant. Yok bir şey yok, bir şey yok kızım bırak.
Bu şeye postanın şeyi
Ben bu em, şeyi, kabanı hamileyken giyiyordum. Sonra aynen.
tam bana geldik mi?
Şimdi çok içinde yüzdüğüm için evet. Anneme verdim.
Bu arada zaten ben hiçbir zaman e, ceket falan kolcuk molcuk almıyorum.
Ama sen de çok zayıfsın.
Şöyle çocuklarınkini giyiyorum.
Aynen.
Beğenmiyorlar artık, değişik şeyler çıkmış.
Aynen.
Aha şöyle kapur kürklerini giyiyorlar.
Aynen böyle kaba kaba kürkler.
Kapur kürkü diyorum can.
Ben de böyle rahat giyebilirim.
Can bana geçen diyor ki sen de kendine böyle bir tane alsan ha şu sene.
Aynen. Arabalara bindik. İki araba gidiyoruz. Çünkü sığmıyoruz haliyle. E, ondan önce bir postaneye uğramam lazım. İki tane iade etmem gereken bir şeyler var. Onları vereceğim ve bir paketimi alacağım direkt. <coughs> Yol üstü zaten.
Anne şey yollasana mı?
Ne yolu? Adresi.
Ee, he.
Ama önce postaneye gidiyoruz. Takip et dedim anneme bizi.
Yo bence hiç takip etmesinden mi?
Niye? Neyse bakalım. Zeyt. Ist das? Şimdi sizi idareten buraya koydum ama her an düşebilirsiniz. Ee, paketi aldım. Ne aldığımı unuttum. Ee, açalım Trendyol'dan. Sence ne? Yani kıyafet olduğu kesin de. Şimdi paketlerini de verdik. Oyun parkına doğru ilerliyoruz. Çocuklar o kadar seviniyor ki gidiyoruz diye. Biraz onlar eğlensin dedik. Evet. Bir, iki, <coughs> üç ürün. Bu ne kız? He, tamam. Bu body. Ama evde göstereyim, şimdi açmıyorum. Etek var bir tane. Bir tane de çok güzel bir hırka aldım. Böyle detayı var. Bayağı güzel.
Telefon düşebilir diyecektim, düştü.
Evet.
Ulan durmaz ki.
Düştü, evet. Ee, dediğim gibi evde göstereyim en iyisi size canlar. Şimdi burada açmıyorum. Ama ne olduğunu görmüş oldum kendim. Hatırladım yani yine. Hani böyle insan sipariş eder sonra ne aldığını unutur ya, o hesap. Ee, ama görünce hatırladım. Ee, bu arada indirim kodum da hep var zaten Trendyol'da. Akif Ru otuz beş veya Akif Ru kırk ile e, indirim alabiliyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. E, aldığım ürünleri de size linklerim evde gösterdikten sonra. Bu arada benim de gerçekten böyle birkaç haftadır üstümde böyle bir yorgunluk var. Elimi üstümde böyle bir yorgunluk var. Yani kendimi çok böyle ağır hissediyorum. Sonra sesimden de anlaşılıyor zaten. Hani böyle hasta değilim ama öksürüğüm var. Biraz böyle baş ağrısı falan. Yani bakalım, bilmiyorum artık ne zaman geçer ama haftalardır bu şekildeyim. Bu son günler daha çok yorulduğum için <coughs> daha çok yoğunlaştı tabii.
Öyle. Neyse. Gidelim bakalım. Değil mi? Orada açarım tekrardan.
Hmm.
Şu an on dört kilometre diyor ama yirmi sekiz dakika yazıyor. Bence Stau yüzünden değil mi? Işıkları falan sayıyor.
Aynen işte olabilir.
Neyse hadi gidelim. Park ettik şimdi arkadaşlar. Geldik. Çocuklar ikisi de uyudu. İkisi de.
Azat arabada ağladı ağladı. Beni Sayme aradı.
Niye ağladı?
Türkiye'de arkadaşım var ya
Hı.
Ben diyor ya acayip sıcak olur.
İstanbul.
Niye ağladı?
E, baş sağlığı için diyor konuşma diyor telefon.
Aa, <laughs>
Kim bu?
Azat.
Azat.
Bir gürültü yapıyorsunuz konuşma. Sayme geri kapattı.
Ama hareketlere bak.
Dedi
Artiste bak hele.
Tam bir artist.
Sayme eve gidince seni arar. Cana böyle yapıyor ya.
Vallahi bir yarım saat uyudular da birazdan uyandırırız.
Birileri baş sağlığı için arıyor. E, şey yapıyor. Bağırıyor diyor telefonla konuşmayın.
İşte yaşın getirdiği şeylerle beraber.
Mediş arkadaşım var ya Beyhan Berfi.
Hı hı.
Onu Mediş şöyle yapardı.
Değil mi?
Biz konuşunca telefon Allah de bu kız bir ağlardı.
Öyle mi?
Koca kız da oysa ki ha Mediş Mediş dediğin durmam.
Aynen. <laughs>
Bize oyun atıyordu.
Evet. Şuralara bakın, öyle kaygan ki. Full kar.
Ee, kar şey olmuş. Burada var sadece Viyana'da hiçbir yerde kar görmedim.
Evet, şuraya geldik.
Mesela biz seninle buraya geldiydik herhal ya.
Bizimkiler. Buraya biz küçük bir yere gitmiştik.
Ama aynı böyleydi sanki.
Ya orası da aynı böyle oyun yeri.
Nerede?
Şey onuncu Viyana'daki ne diyor? Ama orası küçük bayağı.
He o şey. Arenanın orada.
Evet.
Ee, ama aynı böyle girişi neyim buna?
O daha iyi.
<coughs>
Acayip büyük bura.
Ee,
Belki de gelmişizdir ama senden buraya da.
Nein, annem gelmedi.
Gelmedik mi?
Yoksa anne bilirdi, annem oturur mu hiç?
Yani. Uyandıracağız mecbur.
Diyorum anne buraya gelse hiç unutur mu diyorum.
ha?
Saat dörde geliyor zaten.
Diyorum anneyle buraya gelseydik hiç unutur mu diyorum.
Geç uyudular.
Ee, ama böyle bir yere geldik işte mi?
Oranın Parkplatz'ı da böyleydi ya, o yüzden sana böyle
Ha, ondan girişi
Oraya sizi
geliyordur.
neyin benzettim.
bıraktık biz gittiydik.
Aynen.
Ben bıraktım sizi.
He. Yo bir kere Rümeysa'yla gittik. Arabayla gittik.
Hayır aynen, sadece ben ve annem bir de çocuklar. B M W vardı o zamanlar Akif. B M W ile gitmiştik.
He.
<laughs> Aynen.
Tamam.
Aşkım giysene kolcuğunu.
Daha yeniydi öyle.
Çocuğu burada bırakacağım.
Aynen, o zamanlar yeni almıştım. Oradan bırakacaksın. Ya zaten çıkaracağım da. Zeyt nasıl uyuyor bakın. Şunu içmezsen olmuyor mu be kocam?
Ne yapalım?
Kendine dünyanın en büyük kötülüğünü yaptı.
Hı, aynen.
Ne güzel tertemiz hiç sigara içmedi.
Ne güzel anne, bir sene boyunca sigara içmedi.
Bir sene boyunca.
Sonra geri başladı.
Hep sen abinin yüzünden yanında içiyordum.
Ya. <laughs>
<laughs>
Sadece başkaları suçluydu.
Ama Akif'in çevresi hepsi sigara içtiği için istemsizce işte ne güzel bıraktıydı da.
Ama ne güzel bıraktı. Tertemiz.
Başladı artık. Keşke inşallah bir gün yine bırakır.
Kendine kim ne yaparsa zararı kendine.
Aynen. Valla ben içmediğim için çok mutluyum.
Ben de içmem Allah aşkına hiç denedim.
Sana sana çekmiştim.
Genç kızken de tiskindim.
Ben de denemiştim.
Acıyor acıyor hala tiskiniyor.
Orta orta dörtte denemiştim ama hiç benlik bir şey değil gerçekten.
İçen arkadaşlarım bana diyordu sen ne biçim insansın sen sigara içmiyorsun.
Aynen. Benim çevrem de hep içer, ben içmem.
Beni hep içip sa içiyor sanıyorlar ama ben içmiyorum sigarayı.
Ben de kullanmıyorum.
Sigaram yok, alkolüm yok, tertemiz insan. <laughs>
<coughs> Hmm, kalktı zeytin.
Baktı mı?
Azada kaldırın da girek.
He, sen azarı da kaldırak da terlemesin.
Niye koçuyu bırakıyor ki burada?
Hı?
Ne bileyim kendi bilir, sonra dışarı çıkar e, şeye falan.
Kendisi. Evet.
Nasıl donar. Akif kolcunu al Akif.
Değerli eşyalarını bırak diyor. Cüzdanı aldı.
Soğuk valla.
Başka ne değerli eşyam var?
<laughs>
Hı. Hı, bak kalktı. Zeyd.
Uyandı mı balıkçı?
<coughs>
Öyle.
Zeyd Mirza <laughs> şu an cebelleşiyor.
Rümeysa ben de kayıyorum.
Kayıyor çünkü buralar. Aşkım o çocuk yeri var ya, oraya gidelim biz. Oğlum. Orada daha güzel.
Hadi çık.
Çık Zeyd.
Bir hadi mal kurz.
<laughs> Çok kayıyor, çocuklar tırmanamıyor. Azadım. Ay ben çıkmasam mı, inmesi zor oluyor. Vallahi inmesi zor oluyor. Ben iniyorum geri. Ay bismillah. Anam anam anam. <laughs> Anne orada. Anne bu biraz büyükler için de diğer taraf var. Aynen. Buralar bayağı büyük. Ama çocuk bölümüne gideriz birazdan.
Kaç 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 kaç.
Çocuklar sıra sıra kayıyor. Bir çocuğumuz da Akif. <laughs>
Gel buraya.
Zeyd gel anneciğim. Azat sen de gel. Azat.
Elimi tutmam lazım değil.
Çok komikler ya. Bugün hafta içi ya, öyle kalabalık da değil. Çok iyi yani. Çok rahat bir gün seçmişiz.
Hadi bakalım.
Hey Şatzi.
Kay.
Ben annemle hadi.
Hadi kay.
Kay hadi.
Eğlenceli değil.
Woo!
Oo.
Yeah! Hadi Azat'ım da kaysın.
Sıra ben.
Evet sıra sana geldi. Uy, beni çeksene bir.
Dur.
Bir daha istiyorum.
Hadi anne geliyor. Rümeysa kaç oradan. Kaç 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 kaç. Kaç oradan, kaç oradan. Oo. Al bakalım.
Ay.
Aa Ceyran çarptı elimize.
Ay. Azat da oraya gitmiş. Biraz hızlı geliyor. Uy, yavaş yavaş yavaş. Uy. Bunu niye böyle yapmışlar ki? İnsan duramıyor. Alo Zeyt. Tamam. Gel. <coughs>
Hareketleri yaptı.
Allah'ım yarabbim.
Hareketleri geliyor.
Bunlar var ya tüm çılgın vakalar. Biz bunların evinde ne yapacağız bilmiyorum.
Vallahi. Oynadılar biraz, e, çocuk pizzası söyledik.
Ben nasıl
<coughs> He aynen.
Kapatıyorlar sana.
Oraya gideceğim.
Tamam, şekerinizi yiyin, oraya gidin.
Şöyle biraz daha oynasınlar da akşama da yemek yemeye gideceğiz.
Kapatıyorlar, kapatıyorlar.
Vallahi bu yorgunlukla evde yemek yapamayız.
Evet, ben de gittim gidip yemek yaptım.
Dün, dün zaten evde yedik, bugün dışarıda yeriz.
Dışarıda yesin.
<coughs> Aynen.
Dışarıda yemeyeceğim.
Saatleri altı buçuk ettik canlar. Ee, yarım saati zaten burası kapatıyor. Ee, son yarım saatleri var. <coughs> Ona da e, şey Lego'yla geçirecekler o zamanı. Sonra gideriz zaten, yavaş yavaş acıkıyorlar zaten. Çocuklara bir küçük pizza almıştık, onlar atıştırdı da biz henüz yemedik. Gideriz dışarıda yemeğimizi yeriz. Allah hepimiz <laughs> çok yorulduk. O yüzden eve gidip yemek yapamayız yani bu durumda. Dışarıdan yiyelim dedik çünkü her zaman da gelmiyorlar. İyi oluyor yani.
Allah'tan bize şu çorapları verin.
Aynen, bir de çorapsız gelseydim.
Buraya e, kışın gelecekseniz kesinlikle kendinize patik falan getirin.
Çok soğuk yerleri.
Acayip soğuk. Resmen ben hiç üşümeyen bir insan burada dondum.
Ben ilk geldiğimde çok üşümüştüm. Bugün hiç üşümüyorum nedense.
Ama sen oynuyorsun diye üşümüyorsun. Biz canla oturuyoruz ya.
Ha evet. Ben hareket halindeyim.
Vallahi resmen dondum. Normalde hiç çorap giymeyen insan ayaklarım dondu tıpkı. Can diyor gidelim.
Aynen. <coughs> Kapanacak yirmi dakikaya.
Rümeysa bunlar çıkmıyor. Yavrum gidelim hayır akşam oldu.
Daha yeni Zeyd buradaydı. Yine kaçtı bir yerlere. Azat'ın yanına gitmiştir. Burada gel kale yapıyorlar. Duvar örüyorlar. Zeyd.
Çocuğu Bunu buraya kletten ediyorlar.
Gel. Bak oradalar. Ha çıkmışlar.
Yok şuradalar şuradalar.
Ha şimdi buraya girmişler. Daha demin burada vardı.
Akif senin suratına de.
Akif yavaş atacaksın biraz.
Akif ona bir top atmış Akif. Çocuğumu top dedi.
Gir. Tamam annem. Herkes sırayla vuruyor Zeyd Mirza. Anneme bakın. <laughs> Annemin koşma şekline. Akif atsana Akif. Ay Akif atsana Akif. <laughs> Zeyd'e. Zeyd gel. Vur.
Vur. Sana su getirdim Rümeysa. Vallahi kaldık mı?
Evet evet.
Ben su getirdim.
Canlar geldik biz yine bizim mekana.
Sende de var mı bu çizgiler böyle?
Kanyondayız. Nasıl çizgiler?
iPhone'da böyle çizgiler var mı?
Aa, onu ayarlayabiliyorsun kendin.
Parlamayacağım, parlamayacağım.
Bu arada kayınvalidemi de aldık.
Ben parlamayacağım.
Aa, geri tutuyor ha.
Çekiyorum değil mi? Güzel.
Ne yapıyor biliyor musun?
Ben parlamadım.
Sen arkaya simgeliyor.
Para almadın
Ortaya alıyor.
Ne istiyorsun anne?
mı?
Yapmıyor yani, çekim falan
Parlamadım.
Aynen.
Para
yaparken
Şöyle düz.
alacak. Bana ne alacaksın?
seni düzeltiyor.
Parfüm mü alacaksın bana?
Vageyi tutuyor bu.
Parfüm mü alacaksın?
Alacağım.
<laughs>
Ne alıyormuş yine sana?
Allah! Parfüm alacak bana.
Babasından para, para alıp parfüm alacakmış.
Babi'den para alacakmış.
Vallahi acıktık, hepimiz yemeklerimizi söyledik.
Acıktık mı?
Bekliyoruz.
Can abi de orada pizza yediydi, ben yemedim.
Şey çocuklara söyledik öyle her, her birimiz bir dilim almıştık.
Hı.
Hı. Ama güzel yapıyorlar onlar da pizzayı. Akif oyun yerinde.
Her
Çok güzel.
Ha, kino modu daha güzel ya.
Kino modus aynen daha güzel çekiyor.
Akif de bu arada benim telefonumu deniyor.
Oh my god.
Bakayım.
Ben güzel mi
Kino modu daha güzel ya.
Göster bir.
aslında?
Arkayı böyle bulanık sadece sizi gösteriyor.
Ay niye bizi annenle bir azıcık bize öyle çek
Bakayım.
Dur bakayım bir.
Akif.
Dur bakayım bir de dört K yapayım bir de.
Dur ben de şuradan bak. Ben de deneyeceğim.
Filtre yapmalar.
yirmi beş otuz.
Filtre nasıl kötü diyor.
Filtre yok. Kino modus. Bizi sadece
Bak oha.
Arkayı bulanık yapıyor.
Arkayı bulanık yapıyor. Can abiyi gördün mü? Göstermedi arkada yüzleri.
Ha benimki de güzel çekiyor.
Yüzleri göstermiyor.
Benimki biraz benimki biraz daha
Fark var mı ikisinin arasında?
Şu kıdığın nasıl çıkmış bu
aydınlık çekiyor benimki. Bak aşkım.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak Can abi geliyor şimdi. Hadi bana.
Akif la.
Dur be kız.
Kimin çorbası geldi? Ha işkembe.
Dayan.
Babamın kapatalım.
A Azat hemen
Dayan.
Bak bak bak. Can abi yüzünü göstermiyor.
benim diyor.
Dayan.
Anneciğim bağırma.
Dayan. Dayan.
Çok güzel çekiyor ama.
Hmm.
Dayan.
Çok gerçek çekiyor.
Dayan.
Neyse sen çok kenarda duruyorsun.
Dayan.
Yo yo ben iyiyim anne.
Bip.
<laughs> Zeytin.
Rümeysa diyorum çok güzel kokuyor. Azad'ın işkembe çorbası.
Bak.
Azat ben bile içemiyorum onu.
Direkt yüzü gördüm, direkt yüzü alıyor, elime hemen şey yapıyor.
Hmm.
Aynen.
Evet. Bir buçuk işte, bir de tüm, bir de yarım oluyor, öyle mi oluyor?
Hadi bakalım hepimize
Öyle oluyor herhalde. Bu arada muhteşem.
Amin. Duydun mu?
Mesela sen bekleyeceksin canım, yapacak bir şey yok. Siz bekleyin.
Ayranımı içiyorum, şişmiyorum.
Sizler bekleyeceksiniz.
Ay yok valla ben yersen şimdi kendi
Ben de çekiyorum.
Tadına bak.
yemeğimi yiyemem.
İç oğlum.
Bu da zeytinli ayranı.
Yavaş ol, yavaş ol. Ah, pasaf.
Yeni mi?
Yavaş oğlum.
Çok lezzetli duruyor.
Alın burayı. Bak burada pasta var.
Tatlıya geçiş yaptık.
Çikolata var, gel.
Çok güzel görünüyor.